Arkadaşlar, bugün sizlerle Adriyatik Denizi kıyısı olan ülkeleri öğreneceğiz. Adriyatik Denizi'nin doğusunda Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ, Arnavutluk, son olarak İtalya ile çevrilidir. Bu yarımadanın adı arkadaşlar Apenin Yarımadası'dır. Bunu unutmayalım lütfen. Şimdi de Hazar Gölü'ne kıyısı olan ülkeleri öğrenelim. Hazar Denizi'nin kuzeyinde Kazakistan, güneyinde İran, doğusunda Türkmenistan, batısında Rusya, Azerbaycan yer alır. Hem deniz hem göl özelliği taşır. Petrol yatakları bakımından da zengindir. Hazar Denizi arkadaşlar aslında Tetis Okyanusu'nun bir kalıntısıdır. Tektonik yükselmeler ve deniz seviyesinde azalma sonucu okyanusla bağlantısı kopmuştur. Karadeniz kadar alan olarak büyük bir göl olduğunu unutmayalım. Dünyanın en büyük göllerinden bir tanesidir. Dünyada Norveç, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerin yer aldığı yarımadaya arkadaşlar İskandinavya Yarımadası denir. Baltık Denizi'ne kıyısı olan ülkelere bakacak olursak Danimarka, Almanya, Polonya, Litvanya, Letonya, Estonya, Finlandiya, İsveç ve son olarak da Rusya yer alır. Son olarak arkadaşlar Karadeniz'e kıyısı olan ülkelere bakacak olursak Karadeniz'in kuzeyinde Ukrayna, güneyinde Türkiye, doğusunda Rusya ve Gürcistan, batısında Romanya ve Bulgaristan yer alır. Gördüğünüz gibi Ukrayna ve Rusya arasında yer alan denizin adı Azak Denizi'dir. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'de Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı kuruldu. Amaç Karadeniz çevresinde barış ve istikrarı sağlamak, ticari faaliyetleri geliştirmek. Bu teşkilatın da on iki tane üyesi vardır. Denemelerde bu teşkilata üye olduğu halde Karadeniz'e kıyısı olmayan hangi ülke diye sorulabilir. Mesela Moldova, Sırbistan, Azerbaycan ve Yunanistan'ın Karadeniz'e kıyısı yoktur. Ama K İ'ye üye ülkelerdir. Bunları unutmayalım. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.